Diyor. Duyamıyoruz sesini lütfen. Şöyle çok güçlü bir alkış gelsin lütfen.
Evet, Ardahan Belediye Başkanı Sayın Faruk Demir sizlerle kocaman alkışlar istiyorum.
O flaş açsana oğlum, flaş açsana. Flaş açsana. E tamam, önüne şey indi. O birini indi.
Evet. Sayın Valim, değerli hanımefendi, saygılar sunuyorum. Ben ve saz arkadaşlarım programımıza başlamadan önce sabaha kadar buradayız. Değil mi? Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere bu memleketi, bu toprakları düşmandan kurtarıp bize bırakan aziz şehitlerimizi ve silah arkadaşlarını rahmetle, saygıyla anıyoruz. Ne güzel bizim için bir memleket bırakmışlar. Bundan yüz yıl önce buralarda başka milletler vardı. Ruslar buraları işgal etmişlerdi. kırk üç yıl bu topraklar Rusların esaretinde kaldı. Sonra atalarımız, dedelerimiz canları pahasına bize yurt yaptılar. Bize düşen de Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi gençliğe emanet etti. Bu memleket sizin, bizlerin, bak bizden geçiyor. Bu memleket sizin. Sahip çıkacağız. Değil mi? Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin? Bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin? Oh! Şöyle bir Ardahan alkışı versinler.
Bulutlar teninden, dağlar kokundan, sarhoştur sevdiğim mahzuni bundan. Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?
Nerede? Bravo başkan. Vallahi bir taneyle bırakmayız. Vallahi bırakmayız. Biz Bektaşiyiz. Bektaş'ın hakkı üç.
Ne söyleyeceğiz daha? Ne, ne söyleyelim? Bir daha. Şu, biz şeyi söyledik burada. Bizim Ayla'nın şarkısı neydi? Bağdat'ı söyledik Ayla'yla. Bağdat mı? Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim.
Başkanım da beni biliyor, her telden ayrıldı ha.
La yüz sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama madem ki iki gözüm kapalı bulabilirim. Birisini sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Eli kolu çaldı telefonlarım, boş ver, bakmadım bugün. Okudum ne dedi haber verdi, yasakladım bugün. Kaç öpücük olmuş inanamazsın aşkı, hesapladım bugün. Dün gece yine Dün gece ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynumda yüz sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama iki gözüm kapalı.
Ben de bilmiyorum şarkıyı.
Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynumda yüz sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı,
Kerem'i bilmem ama iki gözüm kapalı
bazen bulabilirim.
Tamam başka. Var mı bir tane daha?
Yok yeter.
Diyorsun. Hadi bakalım, tamam.
Hadi çocuklar görüşürüz.
Ayaklarınıza yüreğinize sağlık.
Bundan sonra ne var? Bundan sonra yirmi üç Şubat'a kadar bir şey yok. Değil mi? Hava soğuk. Soğuk değil yani. Adını dağlara yazdım.
Çok teşekkür ediyoruz Faruk Başkanıma. Çok büyük bir alkışlar diliyorum, istiyorum kendisine. Buradan. yirmi dokuz Ekim bu özel günü, güzel Cumhuriyet Bayramı'nı, atamızın bize hediye ettiği, armağan olan bu güzel bayramı birlikte